Merhabalar, yeni bir aklımdaki kişi videosuyla beraberiz. Aslında bir an kararsız kaldım. Takipçi sorusu mu olsun yoksa aklımdaki kişi mi olsun? Gerçi aynı kapıya çıkıyor, o yüzden çok da önemli değil. Çünkü bugün bir istek geldi. Zamanında bir platonik açılımı yapmışım. Yine bir platonikler için açılım yapar mısın diye sordular. Olur tabii ki, niye açmayayım dedim. Dolayısıyla bugünkü konumuz platonikler. Hadi bakalım, toplanı şimdi açıyoruz. Bakalım gündemde neler var. Evet, kamerayı da azıcık açısını değiştirdikten sonra tabii ki her zaman olduğu gibi öncelikle aklımdaki kişinin gündemiyle başlayacağım. Sonrasında sorular bizi nerelere doğru götürürse açılım devam ediyor bildiğin gibi. Bakalım şimdi aklımdaki kişinin gündeminde bu aralar neler var. Şurada görünüyor mu? Evet, göründü. Evet, şu sıralar gündeminde yeni bir hayat kurmak veya böyle gerçekten gündemini bambaşka bir yere çeviren bazı olaylar, yenilikler, hatta dönüşüm diyebileceğim boyutta. Ki muhtemelen güzel dönüşümler bunlar. Hayatını böyle yoluna sokan güzel bir şeyler. E, hatta onu bir takım böyle olumsuzluklardan kurtaran, gittiği böyle karamsar yönden, yoldan geri çeviren güzel bir şeyler ve duygusal anlamda da kendisini çok iyi hissettiği, hatta daha da güçlü hissettiği bir dönem olsa gerek. Tam olarak bu neyle ilgiliymiş onu bir soralım. Evet. Neymiş bu konu diye merak ettik ve sorduk. Hayatındaki o dönüşüme konu olan olay nedir? Ee, şöyle bir yıkım diyor. Bence şimdi kartları önce söyleyeyim. Yıkım, kılık değiştirmek, olgu ve potansiyel. Aslında olumsuzmuş gibi görünen, hatta böyle onu çok üzen, yıkan, her neyse artık o yıkım dediği şey aslında göründüğünden daha iyi bir şeye sebep oluyor gibi. Yani bir e, potansiyeli belki açığa çıkarıyor. Bunu nasıl örneklendirebilirim? Örneğin belki biraz sevimsiz bir örnek olacak ama diyelim işte işten ayrılmak zorunda kaldı, bir şekilde işini kaybetti. Fakat sonradan bir fark etti ki aslında çok bambaşka bir konuda bir yeteneği var ve onunla ilgili potansiyelini kullanmaya başladı ve aslında çok daha mutlu, çok daha severek yaptığı, başarılı olduğu bir işi ol- olacak gibi. Yani hani buna benzer kötü olduğunu zannettiği fakat sonradan iyi bir şeye dönüşen bir durum. Seninle ilgili gündeminde ne var bu insanın? Onu soralım. Şöyle diyebiliriz. Seni çok fazla tanımıyor muhtemelen ya da çok fazla tanımıyormuş. Fakat e, yavaş yavaş seninle ilgili bir takım böyle düşünceleri var. Yani düşünceleri var derken seni tanımaya başladığını düşünüyor. E, ve daha öncesinde belki de e, kendini daha böyle geriye çekiyor. Geri, çok fazla sana yaklaşmak istemiyor veya bir şekilde uzak durmaya çalışıyormuş. Fakat e, tanıdıkça sana yaklaşmak konusunda daha güvenli hissediyor.
Bu güven, kendisine güvenmekten daha çok sanki seninle ilgili. Yani seni çok bilemedi, nasıl bir insan olduğunu mu artık gözlemledi. Muhtemelen seni birazcık uzaktan izlemiş olmalı ki çekindiği bazı şeyleri, çekinceleri varmış ve onlarla ilgili bazı noktalarda şu an daha rahat hissediyor. Peki bu çekincesinin sebebi neymiş onu merak ettim. Evet, niye çekiniyormuş diye sorduk. Şöyle, üretkenlik, denge, reenkarnasyon, ateş. Senin belki birazcık fazla e, bazı konularda ısrarcı olman ya da şöyle üretkenlik deyince belki şuraya bağlayacağım. E, iş konusunda biraz fazla mı acaba titizleniyorsun ya da çok mu acaba iş odaklı bir insan mısın? Onu bir düşün derim. Ya da bir şeyler başarmak, bir şeyler yapmakla ilgili bir takıntın mı var? Ya da bir konu üzerine çok mu fazla takıldın? Onu bir düşün. Çünkü orada bir dengeyi kaçırmışlığın olabilir. Ve sanki dönüp dolaşıp aynı şeyi sürekli yaşıyormuşsun da olabilir. Ve dolayısıyla bu senin o takıntılı halin, yani bir şeyleri, bir şeyi başarmak en azından veya bir şeyde başarılı olmak ya da iş konusunda biraz fazlaca iş odaklı olmak ve etrafını görememek gibi bir durum sebebiyle bazı çekinceleri varmış. Yani seninle ne kadar rahat iletişim kurabileceğinden bence çok emin değil gibi duruyor. Seni birazcık belki bazı konularda ısrarcı da buluyor olabilir. Düşüncelerini aldık. Peki sana karşı duyguları neymiş? Onu da bir soralım. Ay kartımız da çıktığına göre aslında evet çok yoğun duyguları var. Yani öyle ciddi ciddi bir şeyler hissettiğini söyleyebilirim. Çünkü baş rahibe ve ay sonuçta çok e, sezgisel, çok duygusal iki kart, duygu e, odaklı iki kart. E, fakat baş rahibe de şöyle işte bir her şeyin iyisini ve kötüsünü görme ihtiyacı her zaman baş rahibede vardır. Ve güçlü bir karttır aslına bakarsan. Zaten majör kartlardan. <clears throat> Burada hem duygularının güçlü olduğunu evet söyler ama bir yandan da çok fazla incelediğini burada da aslında biraz dile getiriyor. Ve seninleyken çok eğlendiğini de söyleyebilirim. Yani iyi vakit geçiriyorsunuz ya da bir şekilde senin çok eğlenceli bir insan olduğunu ya da çok bir arada uyumlu olabileceğinizi hissettiği bir insan olduğunu söyleyebilirim. Yani duyguları olumlu, olumlunun ötesinde hatta çok böyle istekli, yani seninle bir şeyler yaşamaya çok istekli olduğunu söyleyebilirim. Peki bir araya gelmenizle ilgili şimdiye kadar bilmiyorum tabii ne kadar zaman aldı ama aranızda bir engel varsa eğer, önce onu soralım. Aranızda bir engel var mı? Bir araya gelmeniz için bir engel var mı? Ya da engeller nedir?
Ben kameraya mı çarptım yine? Evet, bir kart daha alıyorum. Önünüzde bir engel var mı ya da varsa nedir diye sordum. Aslında şu ara ikiniz de kendi içinize kapanmış gibisiniz ya da kendinizle ilgili gündemleriniz var. Kapanma kartı çıktı. Herkes birazcık kendi gündemiyle ilgileniyor. Yani bu ilişkiye çok fazla belki vakit ayıramıyor. Ve birazcık zamana ihtiyacınız var. İlahi zamanlama kartıyla beraber zaten belli bir dönemin, belli bir zamanın geçmesi gerektiğini söylüyor gibi düşünüyorum. Ve sonuçta e, hayatınızda yepyeni bir sayfa, yeni bir bölüm açılacak bu ilişkiyle beraber. O yüzden buna hazırlıklı olmanız. Dolayısıyla zaten belki de o zamanlamanın önemli olması da buradan kaynaklanıyor. Çünkü öyle hani bazı taşlar yerine oturmadan, bazı şeyler hazır olmadan, zamanı gelmeden çok istenilen biçimde olmayabiliyor. Dolayısıyla ve sana şöyle bir e, uyarısı var. E, evet de eğer ki herhangi bir böyle ortam oluşursa belki de senin ya da evet demeyeceğinden de çekiniyor olabilir ama aslında ilk gördüğümde aklıma gelen şuydu. Bu zaman geçtikten sonra muhtemeldir ki bir şekilde artık bu istek ortaya çıkacak ve dile getirilecek. Öyle bir dönemde sen de kendini net olarak ortaya koy ve evet de diyor. Eğer tabii istiyorsan yani ama e, bunu dinliyorsan zaten istiyorsundur diye tahmin <laughs> ediyorum. Peki bu arada senin yapman gereken bir şey var mı? Bu ilahi zamanlama dediğimiz geçmesi gereken zamanda senin yapman gereken neler var? Öncelikle sabırlı olman gerekiyor. Direkt hareket etmek değil de biraz beklemen gerekiyor. Senin hani şu an bir adım atasın varsa bile birazcık bekle. Ayrıca da e, çabalama. Yani aslında aynı kapıya da çıkıyor. Bunun için çok böyle bir e, efor sarf etmen, bir şey yapman gerekmiyor şu an. Yani belki akışta kalman, çünkü kader çarkı da öyle. Olayın akışına, zaman akışına bırakman belki de işleri kolaylaştıracak. Ve asıl yapman gereken şey bu. Kendinden emin ol ve zamanını bekle diyor. Akışta kal diyor. E, hızlanması için zorlama ya da bir şey olması için zorlama bu sefer daha e, sıkıntılı yerlere varabilir. Sonuçta kader, yani kader çarkına güven, zamanlamaya güven. O zaman aktıkça e, <coughs> gereken koşullar oluşunca e, istediğin şeyi elde edeceksin gibi bir cümle çıkıyor aslında bu kartlardan. Dolayısıyla biraz sabır. Peki şunu soralım. Şu an bu insan karşında olsa sana ne söylemek istermiş? Çok ilginç. Dur kartı çıktı. Belki de bu süreci birazcık yavaşlatan, ağırdan almak isteyen, zaten evet başlangıçta da öyle bir konu vardı. Aklındaki o karşıdaki kişi sana dur diyor. Yani şu an e, hatta altında okuyayım. Bu yolda devam etmek için koşullar güvenli değil. İzin verin evren her türlü dengesizliği düzeltsin. Aslında az önceki söylemeye çalıştığım her şeyi burada bu kart özetledi. Ve bu insanın da sana söyleyeceği cümlelerden biri de bu. Dur, bir dakika bekle diyor. E, muhtemelen evet e, Bu ilerleyişi biraz yavaşlatan, durduran kişi de karşındaki kişi. Fakat sanma ki burada bir isteksizlik var. Öyle bir şey değil. Sonuçta evet bir duygu zaten az önce de vardı. Fakat bir adalet konusu var. Yani orada bir şeylerin dengeye ulaşması ya da bir şeylerin adil olarak yürümesi için biraz zamana ihtiyacım var diyor. Biraz dur diyor. Ve bu arada gördüğün gibi <clears throat> rüyalar ve çekim kartı da çıktı. Dolayısıyla hani zaten sürekli senin düşündüğünü belki de buradan söyleyebilirim ve çekim, çekim diyor. Çekim yasası olarak düşünürsen evet bunun böyle zamanı geldiğinde zaten hani sana ulaşacağı, bu ilişkinin sana doğru yaklaştığını söyleyebilirim. <clears throat> Onun dışında sana karşı hissettiği o çekimi de gösteriyor olabilir. Zaten olumlu duyguları vardı, onu az önce de görmüştük. Fakat dur kartı çok bomba oldu yani burada. Gerçekten senden biraz böyle beklemeni, durmanı ve bazı şeylerin yoluna girmesini beklemeni istediğini söylüyor. Peki o zaman bu dengeye girmesi gereken ya da bu adaletle ilgili olan konu aşağı yukarı nedir onu bir öğrenelim. Yani neden böyle bir durum var? Neyi yerine oturtmak, hangi taşları yerine oturtmak istiyor? Sana karşı evet bir önce çekincesi vardı fakat artık daha fazla güvenebileceğini biliyor. Bunu gördü. O zaman asıl şu anki konu nedir? Yani niye hala duruyoruz? Neden biraz bekliyoruz dersen onun karşılığını da şimdi soralım bakalım ne diyecek? Nedir bu yolun oturması gereken şey? Ya açıkçası buradan anladığım şey şu, muhtemelen çok böyle uzun süreli ciddi bir ilişki ya da belki de bir evlilik de olabilir. Böyle bir e, şey yaşamış, bu sonlanmış ve bu bitişin ardından aslında birazcık toparlanmaya ihtiyacı var. Bazı kendince yaralarını sarmaya belki ihtiyacı var. Belki biraz bilemiyorum, kendini toparlamaya ihtiyacı var sanki. Zaten imparator gücünü kaybetmiş. Yani o <clears throat> güçlü hali, o, o belki kendinden emin hali çok e, şu an yok gibi. Tamam bir e, sonuçta kılıç kralı durumu var fakat imparator değil sonuçta. Bir imparator tahtından indirilmiş hissediyor kendini, öyle söyleyeyim. Belki o ilişkide aldığı bir takım yaraları atlatması gerekiyor. Evet hala bir kral. Belki de şu an kendini, kendisini toparlayarak bu aşamaya geldi ama henüz tamamlanmış değil. Henüz yaralarını sarmış veya kafasını toparlamış, dinginleşmiş değil bana sorarsan. Ve bu yıkımın üstesinden gelmeye çalışıyor. Öncelikle yakın zaman içerisinde bu ilişkiye dair hangi adımlar atılır ya da neler yaşanabilir onu soralım.
Son kartı pek beklemiyordum aslında ama yakın, yakın zaman içerisinde e, evet bir takım yaralar sarılabilir. Yani e, şimdiye kadar çoğunlukla kaybettiğine odaklanan bu insan artık biraz daha e, sahip olduklarına ve bugününe odaklanmaya başlıyor gibi. Dolayısıyla o hani ümitsiz ya da kırgın hali yavaş yavaş toparlanır gibi. Ve inat ettiği ya da o sıkı sıkıya sarıldığı konular, unutmak istemediği ya da unutamadığı her neyse ya da e, kendince bir takım inatları var zaten açılımın başında da söylemiştim. O inatlarından da ufak tefek vazgeçiyor ki aslında belki de bu çok sıkı sarıldığı bir takım insanlar, bir insan grubu da olabilir. Kendisine çok yakın bulduğu, arkadaş e, olarak gördüğü, hatta belki dost olarak gördüğü bir takım insanları artık çok da fazla onlara sarılmanın anlamlı olmadığını, yani onların çok da güvenilir olmadığını belki fark ediyor ve şöyle bir duygu aldım aslında kartı, yani son kartı açtığımda sanki bir şekilde ikinizin arasında da bir problem yaşanabilir. Hani bu süreç içerisinde ikiniz de bir ufak tefek çatışmaya, belki bir tartışmaya girebilirsiniz. Biraz sıkıntı, sorun yaşanabilir. Nedense sizin de bu insanlardan biri olma ihtimaliniz konusunda bir soru işareti var gibi bu insanın kafasında. Ki zaten açılım başında da demiştim. Bir takım soru işaretleri vardı. Biraz bir güvensizlik durumu vardı. Ee, sanki o kafasındaki soru işaretleri birazcık böyle daha görünür olacak. Belki bunları seninle tartışabilir duruma gelecek veya bir şekilde sorgular olduğunu artık fark edeceksin. İlişki böyle bir aşamaya gelecek gibi duruyor. Peki bu aşamaya geldiğinde neler yapılmalı ya da ne yapabilirsin bu sorgulama anında? Çünkü sonuçta bu açığa çıkacak, yani o kafasındaki soru işaretleri sana hissedilir bir şekilde artık dile gelecek gibi duruyor. Dolayısıyla sen bunu hissettiğinde veya gördüğünde nasıl yaklaşmalısın? Bence onu soralım. Evet, diyor ki sıkıdır. Çünkü adeta sana saldırıyormuş gibi de gelebilir. Ama burada vereceğin tepki ne olurdu diye sorduğumda senin e, evet kendini savunmanı, fakat şimdi söylediğim şeyin e, eksik ya da yanlış anlaşılmasını istemem. Evet, kendini savun ama böyle hani çok fazla alttan alıyormuşçasına ya da böyle e, hani böyle bir şey vardır ya, suçlusundur ve alttan alırsın. Hayır, öyle bir şey değil. Ama sonuçta kendini ifade et diyor. Yani hani kendini ifade et ve e, bundan çekinme ya da o kızgınlıkla belki de çekip gitmek gibi bir hissin de olabilir. Onu da çok e, kulak asma diyor. Ama sıkı dur, yani karşısında sıkı dur. Sadece kendini e, göster ve ne olduğunu anla, anlamasını sağla. Bu çok normalmiş gibi de davranma tabii ki. Yani e, açıkçası Eğer ki muhtemeldir ki bu seni çok mutlu etmeyecek. Yani bir sorgulamaya, böyle bir soru işaretine muhatap olmak seni çok mutlu etmeyecektir diye tahmin ediyorum. Bunu seni rahatsız ettiğinde dile getirirsin, getirebilirsin rahatlıkla. Ve bu aslında senin için daha iyi olur. Aslında şu, yani kendini açık ve net bir şekilde ortaya koyarsan düşüncelerin, duygularınla beraber gerçekten eğer kırıldıysan kırıldığını, kızdıysan kızdığını dile getirirsen ve aslında o şüphe ettiği şeyin açıklıkla ne olduğunu, doğrusunu anlatmak gibi bir şansın varsa bu, bunu kullanırsan senin için çok daha iyi olacaktır diyor. Yapman gereken şey aslında böyle bir şey. Peki etrafınızda bazı insanlardan bahsettik. Bu insanların sizin ilişkinizle gerçekten bir ilgisi var mı? Yani onlara niye bağlı oluyor bu konu? Bir de onu soralım. Evet, açıkçası bu insanlar birazcık gerçekten e, sizi bu duruma e, yani şöyle söyleyeyim. Muhtemelen bu sıkıntı yaratan insanlarla senin aran aslında çok da kötü değil. Böyle hani belki senin yakın arkadaşların, belki akrabaların, belki hani çok fazla yanında olan insanlar. Fakat bu insanlarla e, seni bu, aynı kefeye koymuş diyeceğim. Yani hani bunun arkadaşsa bu da bunun gibi biridir falan gibi, hani böyle vardır ya insanın kafasında böyle kalıplar. Ve onlar hakikaten birazcık e, aslında dikkat edilmeye değer insanlar. Yani iletişim konusunda mesela bence biraz fazlaca konuları çarpıtabilen, iletişimle ilgili bir takım sorunlar yaşanabilen insanlar büyük ihtimalle iletişim kartı çıktığına göre ve korunma kartı da çıktı. Yani söyledikleri şeylerin belki bir kısmı yalan, belki e, laf taşıyan vesaire gibi çok fazla e, aslında iyi niyetli olmayan bir takım insanlar olabilir etrafında ve seni de bunlarla bir arada görmek onun aslında biraz canını sıkıyor gibi sanki ve onlar gibi olup olmadığından çok emin değil. Ve e, senin onlardan ayrı olduğunu, bu insanlar gibi olmadığını görmesi gerekiyor. Bunu anlaması gerekiyor. Belki de şöyle bir şey var. Hani bir hesap sorma gibi bir cümle vardı ya az önce. Belki de orada <clears throat> farklı ifade edilmiş bir konu veya bir şekilde dedikodu, bir, bir laf taşıma, yanlış e, dile getirme, çarpıtma gibi bir şey varsa burada o, o konunun e, açığa, açıklığa kavuşturulması, iyileşmesinin sağlanması, iyileştirme kartı da çıktı. Belki sağlanması gerekiyor ve dediğim gibi bu insanların e, verdiği bir takım evet zararlar var ve e, yaptıkları ve <laughs> söyledikleriyle bu insanlar bence birazcık dikkat çekici insanlar. Yani çok olumlu şeyler söyleyemeyeceğim o insanlar hakkında. Senin onlardan farklı olduğunu görmeye ihtiyacı var. Veya onların söylediği bir takım şeylerin yanlış olduğunu, seninle çok ilgisi olmadığını anlaması da gerekiyor olabilir. Kendi durumuna göre al.
Peki bu insan yakın zamanda bu ilişki için ne yapar? Sen bir şey yapmayacaktın, onu unutmuyoruz. Yani senin çok fazla hareket edip adım atıp bir şey yapman değil ama bakalım onun yapacağı bir şey var mı? Kendisini niye bu kadar çaresiz hissediyor? Ben onu anlamıyorum. Yani böyle bir çaresizlik teması var. E, hareket edememezlik, bir çözünemezlik durumu söz konusu. Evet, biraz cesarete ihtiyacı var bu insanın. Bu cesaret eksikliği çok ilginç. Yani hani tamam evet bir güvensizliği vesaire vardı ama bunları aşıyordu. Ama onun dışında kendisiyle de ilgili bir cesaretsizliği var. Gerçi şöyle az önce demişti büyük bir ilişkiden çıktıktan sonraki kendini toparlama dönemi ama burada bir cesaretsizlik de söz konusu. Kendisiyle ilgili o cesaretsiz olduğu durum, olay, konu her neyse onu bir soralım bakalım neymiş? Neden bu kadar cesaretsiz yani? Belki de bunu aşması gerektiğini bilmiyorum, onu soralım. Evet, bekle yani hep dur, bekle. Bir bekleme ihtiyacı var ya. Korkular. Korkuları var. Bir takım sınırları var. O sınırların içerisinde kalmış ve korkulardan öyle bir duvarı var ve aslında evet çiçek açmak, yani bir şeyler yapmak, sonuçta bir çiçek açmak istiyor. Belki bundan <coughs> kurtulmak istiyor fakat hala bir bekleme durumu var. Yani o korkularını atlatamamış. Zannedersem bu az önce bahsettiğim o geçmişinden gelen o ciddi ilişki veya evlilik vesaire neyse artık o yaşadığı şey, onunla ilgili atlatamadığı konular vardı. Oradan kendine bir takım sınırlar çizmiş gibi ve bazı korkular edinmiş. Ve hep onu bekletiyor. Hep bekle bekle. Zaten sana da dur demişti, adım atma demişti. Kendisi de beklemeyi tercih ediyor. Peki doğru zaman olduğunu nasıl anlayacak? Yani evet biliyoruz bir takım şeylerin bir zamanın geçmesi gerektiğini biliyoruz. Ee, ilahi zamanlama demişti. Doğru zamanın gelmesini bekle demişti kartlarda. Peki o doğru zaman olduğunu nasıl görecek bu insan? Dost görünen, az önce bahsettiğimiz insanlar çıktı sanki. Ve hayır kartı da çıktı. Tutku. Hmm. Anladığım şey şu. Ee, hani demiştik ya etrafında dost görünen, iyi görünen bir takım insanlar var fakat bunların çok iyi niyetli olmadığından birazcık kartlar bahsetmişti. Dolayısıyla belki de onlar ortaya çıktığında, açığa çıktığında doğru zamanda gelmiş olacak ve bir şekilde Bunu öyle bir ortam olacak ki daha böyle hani plansız programsız böyle gerçekten e, akıştayken hani olur ya bir anda pat diye bir şeyler ortaya çıkar, gerçekler ortaya dökülür. Öyle bir zaman sonrasında olacak bu. Öyle bir yaşanan bir şeylerin sonrasında olacak bu. Ve arkasından zaten her şey çözüme, açıklığa kavuştuktan sonra e, bu o, ilişkinizde aslında artık ilerleyebilecek duruma gelmiş olacak gibi görünüyor. Son olarak şunu da soralım. Aklındaki kişiyle ilgili ya da bu ilişkiye dair bilmen gereken, dikkat etmen gereken bir şeyler var mı ya da neler var? Onları soralım. Dört ayrı kart çekeceğim bunun içinde. Higher Power, yani daha yüksek bir güç. Time to go, gitme zamanı. Onarmak, tamir etmek. Ve son olarak da neden? Neden diye bir soru çıktı. Bazı şeylerin nedenini belki sorman, sorgulaman gerekiyor. Yüksek güç, bunu ilahi güç de diyebilirsin bir şekilde. Daha yüksekteki bir güçten bahsediyor. Gitmek zamanı diyor. Tamir etmek, onarmak ve neden? Bu kelimelere bence dikkat et. İlişkinizle ilgili burada yani sorgulaman ya da kullanman gereken konular bunlar. Dolayısıyla belki bunlar sana yardımcı olacaktır, yol gösterecektir diye düşünüyorum. Evet, böylece bir açılımın daha sonuna geldik. Eğer beğendiysen beğen butonuna dokunursan çok sevinirim. Herkes kendine çok iyi baksın. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.